Evet, bu bankalarla ilgili sorun zaten hep süregelen bir sorunumuz. Yıllardır bankaların bu tavrı zaten iş dünyasını hep tedirgin etmekte. Geçen hafta açıklanan şirket karlılık oranlarında yine bankalar gördüğünüz gibi birinci sırada yirmi bir milyon, on bir milyon, on beş milyon kar açıkladıkları bir dönemde halen bunların bu memnuniyetsizliklerini anlamış değiliz. Biz de zaten bunu başkanımıza ilettik. Başkanımız da bununla ilgili bir bildiri yayınladı. İşte bankalar kredilerle ulaştırmakta zorlanıyoruz. Fiyatlandırmalarda yüksek fiyatlandırmalar zaten mevcut. Buna rağmen bankaların bu tavırlarını anlamış değiliz. Bunları da artık bir insafa davet etmek istiyorum burada. Gerçekten insafa davet etmek istiyorum. Dün ayın son günüydü ve bir dünya şikayet aldık. Devlet bankaları dahil dün kredilerini kullandırmadılar. Paralarını hesaplara geçip işleme almadılar. Bunun anlamını anlamış değiliz. Bu kadar yüksek kar, Türkiye'nin en fazla kar eden kuruluşlarının bu tavrı gerçekten bizi üzüyor. Bu yaptıkları hamleler de aslında iş dünyasını zora sokarak dolayısıyla kendilerini de zora sokmaya zora sokar diye düşünüyoruz. Çünkü eğer firmalar zora girerse bankalar da zora girer. Eğer birbirlerini karşılıklı götürürlerse bence bir sıkıntı kalmaz. Biz zaten bunu geçen gün Rize'deki toplantıda tekrar ele aldık Rıfat Başkanımız. Bu konuda tekrar özellikle ilgileneceğini, Cumhurbaşkanı'na ileteceğini. Ben de geçen günkü siyasilerin ziyaretlerinde de bu konuyu gündeme getirdim. Bu kadar yüksek karlılık sağlayan kuruluşların bu insanlara eziyet etmesi gerçekten anlamsız bir şey. Bir an önce bunu hükümetimizi bu konuda desteğe davet ediyorum. Bunun bir an önce toparlanması gerektiğini diye düşünüyorum. Acilen yetkililerle konuştuk, toplantıda dile getirdik. K G F kredisinin piyasayı rahatlatacak şekilde yüksek limitlerle e, üretime yönelik şekilde tekrar e, harekete geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geçen çıkan limitler yeterli gelmedi. on milyon lira gibi işletme sermayesi bütün Türkiye'deki firmalara yeterli gelmedi. E, bu yüzden çok acil ivedi olarak e, bu K G F kredisinin gündeme gelmesini gerektiğini düşünüyorum.